Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Buraya regras ettik ama biraz çeşitli ot çıktı, güzel oldu. Regras karışımı, ağız değişikliği. Görüyorsunuz hayvanlarımız, hayvanların karnı altını dövüyor. Burayı, bura bu sene güzel oldu. Mallarımız yayılıyor. Regras iyi, fena değil. Yediriyoruz. Enine boyuna yiyecek bakayım bugün burayı. Herkes, herkesin ekerse böyle olacağını düşünüyoruz. Mallarımız bu sene iyi bir bayram yapacak. Bayram tavadırında yayılıyor bakalım. Bir de bu koronavirüsünden herkese geçmiş olsun diyorum. İnşallah kimseye bulaşmaz. Hadi iyi günler.
Abone.